Dinleyiniz kalplerden taşan kelam getirdim. yetmiş sekiz milyon Müslüman Türk'ten size selam getirdim. Ayaklan Zafer Tepe, koşalım atlı gibi. Biz zafer yolcusuyuz. Atlı kanatlı gibi. Bağrım yanık, gözüm yaş, canıma can katanlar. Bastığım topraklarda ey kefensiz yatanlar. Hani duyduk bir zaman, sarsıldık birdenbire. Düşman kana susamış, ayak basmış İzmir'e. Çocuğunu, eşini arkasında bıraktın, sabanını tarlanın ortasında bıraktın. Vatanım benim diye hazırlandın zafere, omuzladın tüfeği, koştun en ön sipere. Kurşunlar deldi geçti gövdenin her yerini, sen şerefle kazandın bütün zaferlerini. Ünlü büyük zaferi kazandın Sakarya'mda, her yer ateşti sanki, kuşandın Sakarya'mda. Yeniden parlayınca kızıl kanlı süngüler, sökülmüştü Afyon'da yedi kat tel örgüler. İlerledi Mehmetçik, zaferi yara yara, kan kusturdu düşmana. Geldi Dumlupınar'a, şaha kalktı atlılar, alevlendi yayalar, sarıldı koca dağlar, sarıldı koca dağlar, yarıldı sarp kayalar. Kol, bacak göğe uçtu, gövdeyi kan götürdü. Bu aşk vatan aşkıdır, yanar söner mi ana? Her gidenler geriye sanki döner mi ana? Parmağıyla gösterdi hedefi başkumandan. Ordular, hedefiniz Akdeniz'dir ileri. İlerledi ordular, kalmadılar hiç geri. Havalandı dağların tozu taşı dumanı. Esir oldu onların hem de başkumandanı. Ağlayan o anneler kesmişlerdi artık yaşı. Süngümüzde parladı zaferin madalyası. Aşılmaz enginleri süngüyle açtı Mehmet. İstenilen hedefe inandı vardı Mehmet. Düşmanlar ayaklandı, istedi yurda girmek. Düşmanlar ayaklandı, istedi yurdu bölmek. Bütün dünya anladı. Müslüman Türk ne demek? Türk demek hür demektir. Hem hürriyet demektir. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış, duruyor, bekliyor peygamber. Kuvayi Milliye Mücahitler Derneği eski başkanlarından Nuri Çamur. Arz ederim valim.